Ee, Şahan Bey'in e, hayata dair bakış açısını ve görüşünün bir anda değiştiğini, rüzgarla beraber değiştiğini düşünüyorum demiş biri. Özellikle çok uzun bir soru bu da ben sana bunu soracağım. Gerçekten rüzgarla birlikte mi değiştin? Yani Türkiye'de bir e, siyasi şeyin, e, iklimin o, değiştiğini değişti mi, mi fark ettiğinde döndün? Yok. Daha önceden başka türlü mü düşünüyordun? görüş? Görüyordun? Ben hiçbir zaman bir siyasi iklimin e, rüzgarına girmedim zaten. Hani hiçbir zaman bir siyasi iklimin rüzgarına da gitmeye ihtiyacım olmadı zaten yani devlet ihalesi almadığım için herhangi bir hani belediyede gösteri yapmadığım için veya herhangi bir kurumla bir bağlantım olmadığı için benim bir siyasi iklime girmemin bir manası yok. İnsanlar böyle düşünürlerse daha net algılayabilirler. Beni kimse fonlayamaz da Allah'a şükür. Fonlanacak biri varsa ben fonlayayım ama ama beni fonlayamazlar yani. Onu da geçtik. E şimdi ben insan olarak duruyorum. Şimdi mesela e, zannediyorum bu şeyden kaynaklanıyor işte o e, Kahvaltıya katıldı, ee, işte efendim bir belgesele katıldı falan öyle şeyler hmm. çıkıyor ya işte ustanın yolu belgeselinde konuştu. Hmm. Şimdi ben o dönem bir e, yapımcı tarafından bizim menajerlerimiz arandı e, ve dendi ki böyle bir belgesel çekilecek. Bu belgeselde işte e, Cumhurbaşkanı ile Başbakan o zaman başbakanla bir anısı olan hmm. ünlüleri alıyoruz. Benim bir anım yok dedim ben. Sen de dedin ya bir anı sen de YouTube için ha, yapıyormuşsun, unutulmaz. Sana da dedim ya yok diye bir anım yok hakikaten. Senin gerçekten anın yok. Benim yok. anım olmuyor abi. Çok fazla <laughs> benim kafamda böyle ah be falan dediğim bir anım yok. Benim bir anım yok dedim. Ama işte Acun Bey geliyor. Fatih Bey bir şey terim bir şey anlatıyor. Siz de ya valla ben, ben, dedim zaten bir kere görüştüm. Kahvaltıda o da beni görünce ne haber tombişim dedi bana. Benim de garibime gitti şimdi. İlk Sayın tanık... Cumhurbaşkanı sana öyle dedi? Evet. İlk tanışmamızda ne haber tombişim der misin sen ilk tanıştığım birine? Bana da garip geldi. Ha, derim ben Ben de iyiyim siz nasılsınız dedim. Yani cevap olarak <laughs> tombiş olarak öyle cevap verdim. <laughs> şimdi bu anı yani bunu bu var dedim ben. İyi bunu anlatır mısınız? İyi anlatalım dedim. Ben anlattım abi bunu. Aradan 8 ay geçti. Gezi oldu. Hmm. Ve bunun montajını Gezi'den 4 ay sonra yayınladılar abi. Hmm. Anladın mı şimdi? Yani. Sen bir anda yandaş şahın oldun. ha ben bir anda işte gezi üstüne böyle ustanın yoluna çıkıp böyle bir şey. Halbuki amacı o değildi. Manası da o değildi. Öyle bir şey isteseler de yapmam zaten. Yani birini öv deseler bana illa bu başbakan için değil. Herhangi bir parti liderini öv dese övmem niye öveyim yani? Sen över misin abi? Yok ben. Ya övmezsin yani durduk yere. Hayır herhangi bir şeyle de övmezsin yani. Öyle bir Öyle insanlar değiliz. Ama bu böyle ilan i̇şte, Ya şimdi şöyle öv övme derken, ya yap, iyi bir şey yapmışsın. Ya şey. Durduk yere diyoruz. Sen de mesela yazıyorsun, biz de yazıyoruz evet abi. Tabi de şimdi durduk, durduk yere, yere diyoruz yani. zaten. Ha, durduk yere niye ben şimdi bugün e, başbakan övesim var ya. Çağırın kameraları falan olur mu abi öyle bir şey yani? Oluyor da o yüzden ama Oluyordu ama bizde olmaz yani. Bizde olmaz yani. Bizim Tabii. gibi insanlar da olmaz. Ee, buradan yola çıkarak buradan sen... Buradan yola çıkarak işte sen o zaman... Yandaştın şimdi rüzgar döndü. Ya ben hiçbir yerde durmuyorum. Ne kahvaltısına gitti sen bu ben onu hatırlamıyorum. Abi herkes gitti işte bu bütün o sanatçıları kahvaltısı vardı ya. Ha, bütün işte sanatçıları tamam, kahvaltısı. Şey zamanı Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakanlığı zamanı. Ee, bizim çok eski bu. fotoğrafımız var abi işte Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz ben Ata Demirer. Hepimiz oradaydık yani. Hepimiz oradaydık arkadaşlar. Yani herkes gitti yani. Herkesin gittiği bir kahvaltı. Daha önce de ben hiçbir kahvaltıya çağrılmamıştım bu arada. O kahvaltıda bir şey olmadı mı? Hani tombişim falan demedim mi? Yok işte orada dedi bana. Ha bu sonrası değil. Değil On değil. Orada bana ne haber tombişim dedi. Aslında ben, tatlı bir şey ha. Evet ben de bunu anlattım. Öyle dedi diye kahvaltı da edemedim Şimdi ben. Şimdi ben gün. de linç yerim biliyor musun? Yani, tatlı bir şey dedi diye. Hayır tombişim dedi ya. Kasıldım kahvaltı da edemedim. <laughs> tombişim diye. Evet <diyor. gülüyor> yemeyeyim diye. Yanımda da atı oturuyor. Anladın mı? Diyor ki bana salamı yiyeceksin. Al dedim al ye salamı. ne istiyorsan al. Al. Al salamı. Ona salam veriyor. Böyle bir ortam. Böyle bir masa da, inanılmaz. Ya kimler var? Şey filan var. Ee, yani aklına gelecek herkes o var. Bu arada Cumhurbaşkanı da ton çok yaramış. Bayağı kilo vermiş Evet. Verdi. Ata da bayağı verdi. Evet. O kahvaltıdan <laughs> sonra mı acaba siz nasıl <laughs> içlendiyseniz bize, yani. Bizim abi içimiz öyle bir oturmuş ki <laughs> psikolojimizi bozmuş. <laughs> Yok valla ben evet ben 5. E, filmin çekiminden sonra bir böyle ciddi bir diyete girdim. İşte ketojenik diyet dedikleri dedi. hmm. onu deneyeyim dedi. Bende çok işe yaradı. Ee, bir 30-32 kilo falan var Ama çok sağlıklı bu, bu olmuş. Bu almış iyi olmuş. halim bu arada. Öyle mi? Evet. Bir hmm. 12 kilo geri aldım yani bu pandemide. Ee, sürekli otur evde ekmek yap ye. Öyle. Oh. Yani soruya dönersek ben hiçbir insanın hiçbir politik şeyin ne e, CHP ne AKP ne MHP ne İYİ Parti ne aklına gelecek bütün partiler ise hiçbirinin rüzgarında değilim abi. Olmak da istemem.